Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karamelli bisküvi tatlısı yapacağım. Öncelikle tenceremize 1 litre sütü aldık. Üzerine 1 su bardağı şekerimizi ilave edeceğiz. 1,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı buğday nişastasını ilave edeceğiz. Son olarak yarım çay bardağı Hindistan cevizini de ilave edip bir güzel karıştıracağız. Tenceremizi ocağımıza aldık. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştıracağız. Muhallebim kaynadı. Şimdi altını kısıyorum. Bir 5 dakikada bu şekilde pişecek. Bu aşamada bir paket vanilin ekliyorum. Muhallebim hazır. Altını kapatıyoruz. 2 paket kakaolu petibör bisküvim var. Şimdi bir sıra dizeceğim borcamıma. Bir sıra bisküvilerimi dizdim. Şimdi üzerine muhallebi dökeceğim. Şimdi tekrar bisküvilerimizi dizeceğiz. Tekrar üzerine muhallebimizi döküyoruz. Bu işlem malzememiz bitene kadar devam edecektir. Pastamız hazır. Şimdi biz üzeri için karamel sosumuzu yapacağız. Karamel sos için bir çay bardağı şekerimizi tavamıza alıyoruz. Şekere dokunmadan şekerin erimesini bekliyoruz. Karamelim rengini almaya başladı. Şimdi ocaktan alıyoruz. Paket kremayı ilave ediyoruz. Bir paket kremayı ilave ettik. Bunu ocakta yapmıyoruz. Üzerimize sıçrayabilir. Kenarıya alıp o şekilde yapıyoruz. Şekerim dondu. Birazdan erimeye tekrar başlayacaktır. Karamelim hazır. Şimdi soğuması için kenarıya alacağım. Bisküvili pastam ve karamelim oda sıcaklığına geldi. Şimdi karamelini üzerine döküyorum. Şimdi buzdolabına kaldıracağız. 2 saat dinlendireceğiz. Dün akşam çok geç bir saate kaldığımız için tatlının son halini bu sabah itibariyle paylaşıyorum. Şöyle.
Şimdi size kıvamını göstereceğim. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim.